Evet arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mercimek çorbası tarifini vereceğim arkadaşlar. Bugün yemeğimde mercimek var, çorbası. Kırmızı mercimek çorbası. Şimdi önce mercimeğimizi yağını koyalım. Şöyle az bir sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Çünkü üzerine de yağ yakacağımız için yağını az koyalım. Şöyle az bir un koyacağım. Ben süzme yapıyorum arkadaşlar çorbamı. Mercimek çorbamı. Güzel oluyor. Blender'dan falan çekmiyorum arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Memnun kalırsınız. Burada bir tane havucum var. Havucum büyüktü. Burada da bir tane patates, bir tane soğanım var. 3 diş de sarımsağım var. Burada da sıcak suyumu koydum, çorbamın suyunu. Bir su bardağı mercimeğimi yıkadım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bir su bardağı mercimeğimi de yıkadım. Evet arkadaşlar, patatesimi, soğanımı hepsini birlikte atıyorum. Kavruldu, onun yeter. Bunları da şöyle bir çevireyim. Havucumu atıyorum. Ben salça koymuyorum çorbama. Böyle daha güzel oluyor. Şimdi mercimeğimi de koydum arkadaşlar. Şöyle içerisinde benim bir tavuk suyum vardı dondurucuda. Onu da koyuyorum içerisine. Daha önceden haşlamıştım tavuğun suyunu. Şimdi sıcak suyumu da döküyorum arkadaşlar. Yeterli. Az olursa tekrar koyarız. Piştikten sonra bakarız. Şimdi üzerine biraz pul biber, Yeterli. Şöyle az bir de karabiber. Nane koymayacağım arkadaşlar. Ben naneyi yağla beraber yakıyorum. Üzerine koyacağım ki. Şimdi tuzunu da atıp kapatacağım. Şöyle göz kararı tuzunu da atalım. Şimdi kapağını kapatıp kaynayınca kısacağım altını arkadaşlar. Tamam. Pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, çorbamın altını kapattım. Şimdi havasının çıkmasını bekleyelim. Şimdi havası çıksın. Açacağım düdüklünün. Evet arkadaşlar. Bakalım bir. O erimiş bayağı bir. Şimdi süzgecimi getireyim. Şimdi arkadaşlar süzgecime döküyorum. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Blender'dan falan geçirmiyorum. Biraz benimki oyalıyor ama güzel oluyor arkadaşlar. Süzme mercimek çorbası böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsi geçti. Evet arkadaşlar, çorbamı ocağıma koydum. Bu biraz daha koyulur durduk sıra arkadaşlar. Bu kıvamı iyi. Şimdi tavama 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Az bir de sıvı yağ dökeceğim arkadaşlar. Şöyle tatlı kaşığı kadar da nane. Bu kadar. Evet arkadaşlar, tereyağımızı naneli pul biber döktüm ben birazcık da. Şöyle üzerine döküyorum. Hepinize afiyet olsun. Hepiniz Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Limonumuz da yanında arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.